Aferin reis. Gel. Aferin, aferin. Gel, gel, gel. Gel. Aferin oğlum. Gel. Aferin, aferin.
Ramazan abi yukarı bakıyor. Kuş demek yukarı.
Ya güneşe doğru kalkacak ya aşağı kalkacak.
Aynen.
Veya da direkt bizim üstümüz gelecek Ersin'den.
Bizim üstümüz gelirse zaten en hemen bırakın gider o.
Böyle buraya atım, buraya atım.
Üstünüze gelirse kimse atmasın bak, dön, aşağı döndükten sonra atarsınız.
Üstün geldim atmaz. Döndükten sonra böyle üstün geldim için buna atmayın riskli. Neden biliyor musun? Şeyler parçalar.
Aha kabak gibi ben varım burada.
<laughs> Aman ha şaka mak etmeyin bırak.
Şakası mı oldu adam gözünden ne oldu?
Ha.
Tabii canım lan. Allah korusun Allah.
Bastı oğlum. Gel gel.
Göreceksin tabii.
Biple.
He?
Bip bip.
Nasıl bir?
Bayağı bip.
Ha. Ha, den oğlum. Hadi oğlum, tas bilen de.
Ha.
<laughs> Kuş kaçacak gibi. Çay kahve bilirsiniz. Zaten
Az önce yap bakayım oğlum diyor.
Tut reis.
Ben de.
Yakala oğlum.
Ha.
he.
Bas.
Aman o benim yaralı kuş olmasın la. Yo ama hepsi de buraya geldiler. Konmadılar buraya onlar. Daha bak 3-4 tane kuş var burada.
Hadi oğlum. Başlat verem.
Atmayalım la. Yok atmayalım. Bakacağız. Ramazan amca o da.
Onu diyorum ben.
Ha, hadi reis, haydi. Dal oğlum, haydi. Ha. Haydi oğlum.
Kamera kayıtta.
Haydi. Bak hala yok ya. Reis.
<clears throat> Ramazan abi sen kameraya bıraksan abiler şimdi kuş kalkacak vuramayacak şimdi.
Ha.
Ben yukarıdan bak ben ne yapayım biliyor musun? Ben yukarıdan gireyim. Sizin üstüne kaldırayım bunu.
Yani. He?
Biraz önde doğru yürü bakayım.
Bak. Güneşe doğru geçeyim ben. Sizin üstünüze de yürüyeyim. Köpeğin üstüne doğru.
Sen öyle tepeye gidersin olacak.
Kimse gitmez.
Sesin geldiği yere kalkmaz.
Kalktı kalktı.
Asıl sen buraya geç. Ama sen güneş kolay mı zaten? Ben neden öyle zaten?
Güneş ben sağlayamadım.
Kapçık senin suratını çarpmasın diyorum ben öyle zaten. Kapçık çarpacak biliyor musun? Onda ha en de zor.
Ha.
Tek değil gibi bu.
He?
He?
Tek değil gibi.
Tek değil. Bence tek değil.
Hadi oğlum. Hmm.
Tamam şöyle yanaş bakayım biraz.
He. Deyin de.
Bastı bilen de oğlum.
Vallahi bak keklik kalkan bak verin siz.
İyice indi gari.
Oğlum oğlum.
Vallahi kekle ola dedi.
Yok gari.
Koca tülek diyen aslanım.
Kekli oğlum kekli çok farklı ferma çakıyor.
Ha. Hop dedi öyle.
Keklerin ferması farklı oluyor. Çünkü çok fark var arada. Kekli bu bak böyle inadına böyle bir şey oluyor bak. Na.
Yürüyeyim mi üstüne doğru?
Yürü yürü ta öbür planı şey yaparız.
Git git.
Biraz yürü. Kaçarsam biraz tadını daha olur.
Haydi oğlum. Hani haydi diyoruz gitmiyor. Reis hadi oğlum hadi.
Bak siz yana dikkat durun. Atabileceğin iyi atın.
Yendi oğlum. Yendi oğlum.
Hmm.
Ha. Ha Ramazan Ramazan yürüyor yürüyor. Dur. Yendi oğlum. Yendi.
Köpek öte baktı lan.
He?
Köpek öte bakıyor.
Yukarı bakıyor yukarı. Kalkacak.
Kuş öte kaçacak.
Yendi oğlum.
Ben ilerideyim bak.
Sezgin sen kalktın yanına.
Yürüdü. Hadi oğlum.
Yukarıdayım.
Yendi oğlum.
Yukarıdayım.
Köpek yürüdü Ramazan abi.
Yukarıdayım.
Her an kalkacak. Neden duruyor?
Buradayım.
Vallahi kalkmadı ya.
Bu tarafa atmayın.
Hani getir oğlum. Getir.
Sezgin.
Ha.
Buradayım.
Ama yaralı kuş bu. Hani oğlum. Reis. Sana ne? Yürümüş diyor. Kuşlar öğrendiği kadar kalsa daha bağ değil. Bağ tabii canım. Bağ yürümüş.
Bence o kuşmuş.
Vurdun mu?
Reis dur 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 ferma ferma bir daha.
Hayır köpek örttürme.
Tamam bir daha ferma. O kuş oraya yürüyor yürümüş.
Aşağı git ben varım. Sezgin yanaşın ya uzak duruyor.
Tamam.
Çalı çok zaten.
Arkadaş kuş yürümüş bundan. Katmak dur. Tamam ben de buradayım.
Enişte sen aşağı aşağı gidiyorsun. Olmuyor adam ya.
Selaye.
He.
Ses yap.
Selay.
Buradayım. Ha.
Bence o kuştu ya.
Vurdum enişte.
Vurdum.
Ramazan bu farklı.
Hayır bak buradan kalktı o. Ona ek geliyor. Köpek yakın bize.
O zaman onun bir etkili.
Yürüttürmüş kuş.
Bence değil. Bak buraya almayın geri almayın ha. Selay sen yanaş bakayım. Bence öyle ya.
Ben atmıyorum tam. Bak tüfeği yüzüme aldım.
Ramazan abi buraya atmıyorsunuz ha.
Ben uzun aldım.
Çektin mi?
Ben kameraman var size.
Hadi oğlum.
Çok. Bence o kuş ya.
Yürü.
O kalktı kalktı kuş. Benim burada mı?
Şurada.
Bak bak burada bu kalktı, şuradan kalktı. Şuradan kalktı şuradan. O kuş ya bak belli oldu. Sezgin o.
O mu?
O.
Tamam. Geldim bak o zaman.
Kalktı kuş.
Ha nerede
Attım sen onu nereye vurdun?
Attım.
Düşürün yani?
Çalının tepesinden diptirdi.
Hadi oğlum al gel oğlum.
Vurdu mu?
Hı?
Reis.
Vurdum mu?
Bul oğlum onu.
Balonlar bak. Sen